Arkadaşlar sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda üç kişiye üç euroluk Topskin bakiye kodu veriyorum.
Aslan ödül.
Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz. Ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan üç kişiye üç euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Arkadaşlar selamlar. Yeni bir Topskin videosuna daha hepiniz hoş geldiniz.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
Yine Topskin'de kaldığımız yerden devam edeceğiz katlamaya. Yeni kasalarımız karşımızda. Hemen en pahalısıyla bir dörtlü açarak başlayalım. İçeriğine baktık. Kırmızı Huntsman Knife. Kırmızıda bir eldiven koymuşlar. Onun dışında benim en sevdiğim A K kırk yedi skin'i ve S S C skin'i de var. Şimdi kasayı beğendik. İçerisindeki itemler baya güzel. Bakalım bunlardan bir tanesini alabilecek miyiz? A K kırk yedi ve S S C gelmesi benim için yeterli. Çünkü diğerleri zaten hayal arkadaşlar. O yüzden çok da zorlamaya gerek yok. Şimdi ilk açımdan verdiğimizi aldık. İkinci açımdan on beş dolar kar ettik. Şöyle bir dört tane daha yapıştırdım. on dokuz dolar. Yani çok fazla zarar ettirmediği sürece beş doları aşmadığı şekilde ben bu kasayı açarım aga. Aha da S S C'mizi çıkardık. Gerçi bu S S C'den bende var ama biraz daha açmaya devam edeceğim. En azından bir A K kırk yedinin gelmesini istiyorum. Şu The Empress olanın. on altı dolar daha geldi. Bir dörtlü daha bastık. yirmi dolar. Evet, bu arada hemen şu sitenin birincisine bakalım. Bu kesin Rus'tur. Bunu tıklamaya bile gerek yok. Dandik bir bıç çıkarmış. Tabii ki o da güzel. Ee, bakalım onu bugün geçebilecek miyiz? üç yüz elli dolarla zaten başlamıştık. Şu anda bir on dolarlık zararımız var bu kasadan. Onu da kâra çevirdik şu an. on yedi dolar kâra geçtik. Bir tane daha açtım, çöp. Bir tane daha açtım. kırk iki dolar. Gerçekten güzel kasa. Yani T L'ye vurduğun zaman bayağı bir para ediyor açıkçası altı dolar ama bence güzel. Şöyle baktık. Yine kırk beş dolar geldi. elli yedi dolar kâra geçtik. Gayet iyi. yirmi dolar da buradan geldi. Bir tane daha açtık. yirmi sekiz dolar. Bir elli doları görür müyüz? Merak ediyorum. Çünkü A K kırk yedimizi çıkartamadık. Ama en azından otuz doları falan. yüz bir dolar. doksan dolar U S B çıktı. Ayrıyetten elli dolar da karımız vardı. Gerçekten tek kasadan mükemmel kar ettik. O yüzden hemen elf kasasıyla devam ediyorum. Şimdi buna baktığımız zaman eldiven güzel. Bıçlar da fena değil. O yüzden hemen hızlısından bir açalım. A W P Neo Noir gelirse de güzel bir karımız olur. Ama maalesef şu anda batıyoruz. Açtık on dokuz dolar, fena değil. Bir tane daha açtık on bir dolar. Yani yirmi doları geçersek benim için güzel olur açıkçası. Ama onun dışında çöp diyebiliriz. yirmi dört dolar geldi mesela, güzel. Bir tane daha açtık on dolar. Bir tane daha açtık on iki dolar. E, bir tane daha açarız yirmi dört dolar. Tamam. Bu kasa çok fazla katlatmıyor açıkçası. Şu iki dolarlık kasayı da sizlere göstermek isterim. Bayağı güzel bir uyumlu. Bak bu eldivene bayılıyorum. Gerçekten çok pahalı olmasa envanterimde görürdünüz. Onun yanına bir de Bright Water koymuşlar. Bu görmüş olduğunuz eldivenle Bright Water skinler mükemmel gidiyor. Bakalım, e, şansımızı açalım. Belki A W P The Emperor alırız. Alamasak da canımız sağ olsun. Bir dört tane daha açtık on dolar. Bir tane daha dört açtık on üç dolar. Açmaya devam edelim. Belki güzel bir şey çıkartabiliriz.
on altı dolar. Bir tane daha açtık. yedi dolar. Bir tane daha açtık. dokuz dolar. Bir tane daha açtık. Tamam yeter. Bu kasayı bırakıyorum. Birinciliği de bu arada az önceki U S B ile geçmişiz. Hemen devam edelim. Haftanın kasalarını daha fazla açmaya gerek yok. Bundan da şöyle bir gönlünüz olsun diye bir iki tane açayım. Bu arada beş dolardan dokuz dolar geldi. yedi dolar geldi. beş dolar geldi yine. Yani bir dolarlık bakiyeniz kaldıysa ve skin'e çevirmek istiyorsanız bu kasadan açabilirsiniz. Gayet güzel skinler de çıkıyor. Mesela bunu envanterime çekerim. Bunu hepsini çekerim. on dolar gayet iyi. Gerçekten ucuza envanter dizmek istiyorsanız gelin bu kasadan açın. Daha beş doların altına düştük mü hatırlamıyorum. Her açtığımız anda kar ediyoruz. Gerçekten güzel olmuş. İlk zararımızı ettik. Bir tane daha dörtlü açtık. sekiz dolar. Ulan harbi güzel kasa bak. beş dolar ama içerik mükemmel lan. Vallahi billahi bak, envanter dizmek istiyorsanız gelin bu kasadan açın. Sadece bir dolarlık fiyatı var. bir dolara envanter dizmeye deneyebilirsiniz. Onun dışında şu bedava kasaları da bir açalım derim. Şöyle tak açtık. Bir tane daha açtık. Çöp geldi. İkinci bedava kasayla devam ediyoruz. Tak. Üçüncüyü de açtık. Bundan da çöp geldi. Bundan da çöp gelmesin artık be kardeşim. Ha? Yani artık bundan da çöp gelmesin lütfen ya. Bu arada sekiz yüz altmış dolar bonus bakiyemiz var arkadaşlar. Hazır mısınız? Çok yakın. Gerçekten çok yakın. Bron'dan Frontside Misty geldi. Süper. En pahalı bedava kasayı açamadık. O yüzden devam ediyoruz. dört yüz kırk altı dolarımız var. Şöyle vanilyadan dört tane yapıştırdım. elli dolar geldi. Hemen kontrata bastım. iki tane noktamı koydum, bastım. Hadi ver bir yüz dolar abine. Ver bir yüz dolar abine. otuz altı dolar geldi. Hiç üzülmüyoruz. Bir tane daha dörtlü açtık. on yedi dolar gelmesi beni üzdü. otuz beş dolar da gelmesi üzdü beni. Bir tane daha açtık. altmış altı dolar. Tamam. Artık kontrattan bir yüzümüzün gülme vakti geldi diye düşünüyorum. Şöyle güler yüzümüzü koyduk. Artı yüz dolarımızı bastık ve üç yüz dolar Karambit Ultra Wild. Bu kadar basit. yüz on dolara üç yüz dolar aldık kontrattan. Mükemmel bir video devam ediyor. Madem bu kadar kar ettik, hemen bir dörtlü gladyatör açalım. yetmiş dolar. Bunu da kontrata basalım derim. Gerçekten envanterimiz çok güzel şu anda. Bakalım daha da güzel olabilecek mi? Bir tane daha kontratımızı yaptık. Ama bu sefer maalesef güzel bir şey katlayamadık. Ama olsun. Zaten bu kadar bakiyeyle başlamıştık. Envanterimizdekiler de bize kar kaldı. The Witcher kasası yirmi sekiz dolardan tam yirmi iki dolara kadar inmiş. O yüzden ben bundan da şansımı denemek istiyorum. Hem açtıkça bonus bakiye de fazla geliyor bu kasadan. Kasanın normal fiyatı pahalı olduğu için. Şöyle dört tane açtık. yüz dokuz dolar süper. Hemen bunları da şöyle kontrata bastık. Lütfen artık güzel bir şey gelsin. yüz dolara üç yüz dolar aldık. Bu sefer de seksen bir dolar aldık ama buna da şükür diyelim. En azından çok fazla zararımız olmadı. Bir tane daha açtım. Her açtığımızda bu arada yedi sekiz dolarlık bir bonus geliyor. Bu bonus bakiyeyi bu kadar biriktirmek gerçekten yürek ister. O yüzden bir like'ınızı alırım dostlar. Devam ediyoruz. Bir kontratımızı da yaptık. Buradan da eldiven aldık. Yani fena değil. Ya kar edemiyoruz ama en azından çok da zarar etmiyoruz. Bu yüzden hoşuma gitti açıkçası. Kalan yüz yirmi altı dolarımıza da ben bir top case açmak istiyorum. Sitenin bıçak kasasından sonraki en pahalı kasası. Umarım bundan batmaz da yüz dolar üzeri bir item çıkarırsak bizim için çok tatlı olur. Şöyle baktık.
Case Hardened geldi. Hadi bir Factory New. Koy çocuğu. yetmiş üç dolar. Ben buna da şükür derim. Daha fazla açmam. Son otuz dokuz dolarlık bir bakiyemiz kaldı. Ona da gelir üç tane vanilya açar. Bir bıçak da buradan katlarız. Bu kadar basit. Gerçekten harika bir video oldu. Şöyle toplamda baktığımız zaman üç yüz elli doları altı yüz seksen üç dolar, hatta yedi yüz dolara katlamışız. Bakiyemizi iki katına katladık. Şimdi bir önceki videomuzun çekilişle devam ediyoruz. Black Xenon ilk kazanan kardeşimiz oldu. Hemen bakalım takip ediyor mu? Aha da takip ediyor. İkinci kazanan kişiyi de seçtim. Bu nasıl bir kullanıcı ismi oğlum? Bu kardeşimizi de takip ediyor. Son kazanan kişiyi de seçtim. Nazmi Öztürk oldu. Arkadaşlar bu videonun linkini ve kazandığınız dakikayı bana atmanız gerekiyor Instagram'dan. Aksi takdirde elenmiş olursunuz. Kodları da salı akşamı göndereceğim. Şu ana kadar göndermediklerim üzülmesin. Salı akşamı alır almaz hepinize tek tek göndereceğim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.